Bu yardımları Umut Kervanı'na ulaştıranlar ve o gelen yardımların bize fiili olarak ulaşmasını vesile olan buradaki arkadaşlarımızdan tutun, yardımları yapan arkadaşlara, kişilere kadar herkesten ayrı ayrı Allah razı olsun. Bu zor günde bizim çok işimizi gördü buradaki gelen yardımlar, gıda yardımı olsun, çıkan yemekler olsun, karşı tarafta yaptığınız su ve diğer yardımlar bizim birçok konuda bizi çok rahatlattı. Hepinizden Allah razı olsun.
Biz mağduruz şu an. Ne zaman evlerimiz, ne zaman bir mutfağımız, ne zaman bir ocağımız olacağı belli değil. Bunun devam etmesini istiyoruz.
Hani buradaki insanların hepsinin de gönüllü olduğunu biliyorum. Hani her gün bizim için böyle gelip yemek dağıtmaları gerçekten insanlık adına yapılmış çok güzel bir şey. Burada çoğu insan kızını bırakmış, eşini bırakmış, küçük çocuğunu bırakmış. Yani kimisinin çocuğu burada belki kapıda babasının eve geldiği zamanı bekliyordur. Ve bu kadar insan hani bizim için çabalıyor. İş yerimiz yıkıldı, evimiz yıkıldı, can kaybımız oldu. Şimdi bizim evimize girip çıkma imkanımız yok. Enkaz olduğu için hiçbir şekilde ne yemek yapabiliyoruz ne de herhangi başka bir şey olabilir. Ancak buradan Umut Kervanı sağ olsun. Gönüllülerin yaptığı yemekleri alıyoruz, yiyoruz. Gidip satın alsak da yemek yapacak yerimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Hani bir imkanımız yok. O yüzden burada bence kalmaları hani...
Vallahi bu mübarek Ramazan'da Allah herkese böyle sizin gibilere vesile olsun.
Biraz seçiciyim normalde. Ama arkadaşların yapmış olduğu yemekler gerçekten hoş ve içten gelerek samimiyetiyle yapıyorlar.
Yapıyorlar. Lezzetli yemekleri de var. Allah razı olsun.
Aynı katılıyorum. Her şey çok iyi. Çok güzel. İyi yardımseverler. Yani memnunuz.
İyi ki varsınız. Herkes sizden memnun. İyi ki umutlar var. Umut Kervanı da var. Rabbim sizi korusun cümleten. Sağ olun, var olun.